Da ahlak sorununa biraz değindik ama bizim barışmamız gerekiyor yani sonuç olarak. Hem kendimizle hem toplumumuzla hem bu kuşakla barışmamız gerekiyor. Barışın ilk adımı ne olur? Son sorum bu olacak.
Barışın ilk adımı bence bizim gibi düşünen imani esaslara
Hı hı.
gerçekten bağlı olan. Yani biz Müslüman bir milletiz. Aydınlarımızın gün yüzüne çıkması gerekiyor.
Peki Müslüman bir milletiz dedik. Burada çok kritik bir nokta. Abi sabah namazında kaç kişi var ya camide?
Çok az.
Bu nasıl Müslümanlık?
Sorgulamamız lazım işte. İlk önce kendimize, az önce dedim ya, ilk önce kendi kapımızın önünü süpürmemiz gerekiyor.
Evet. Yani evde kaç kişi namaz kılıyor? Buna bakmak gerekiyor. Baba namaz kılmıyorsa çocuk namaz kılar mı? Kılmaz. Anne namaz kılmazsa kılar mı? Kılmaz. Sonuç olarak baktığınızda bir şeyleri yapmamız gerekiyor dedik <clears throat> ve bu noktada sorgulamaya başladık. İlk hareketimiz burada başlıyor herhalde.
İşte ailede başlıyor.
Hı hı. O kafayı bir secdeye koyacağız yani.
Aile yok. Aynen öyle.
Aynen.
Yani onu yapmamız gerekiyor. Eğitimi modellememiz gerekiyor ne yazık ki.
Eğitimi gerçekten modellemek gerekiyor.
Yani
Ama bu modellemeyi de zırt pırt değiştirmememiz gerekiyor.
eğitimi ilk ve son kez, bak ilk ve son kez, bunun altını da çizelim.
<laughs> Yani. Ama onun için de İngilizlerin kontrolünden çıkan bir tarih kitabı da çok ağır kalçmıyor mu bu sistemin içerisinde?
Ya Fulbright sisteminden bahsediyoruz.
Emin Oktay'ın yazdığı bir tarihi ben çok fazla inanasım gelmiyor tabii.
Onu modellememiz gerekiyor. Aydınlarımızın çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Hasbiler, hesabiler konusuna gireceğiz.
Noktasına <laughs> gireceğiz değil mi yani?
Yani hasbilerin artık gün yüzüne çıkması gerekiyor.
Değil mi?
Hesabilerin artık fikrin, aklın, mantığın, çalışkanlığın para etmesi gerekiyor. Mercedes'in değil.
Hı hı. Aynen öyle. Yani
Cebindeki paranın değil.
entelektüel dediğimiz işte bu nokta entelektüelliğin markayla değil de bilgiyle olduğu bir noktada hareket etmek gerekiyor.
Ben bu konuda çok yani önümüzün açık olduğunu görüyorum ya.
Kötü bir durumda değiliz. Ama bunu işte ortaya koyacak bir şey lazım.
Ve buna çok hızlı, teknoloji Z kuşağına nasıl hızlı girdiyse bu fikir olgunluğunun, bu bilgi birikiminin, bu bilginin para edeceği şeyin o hızla bu topluma yayılacağına inanan bir insanım ben.
Çok önemli bir noktaya geldiniz. Hakikaten çok önemli. Size döneceğim son birkaç cümlemiz için ama.
Uspum olarak böyle bir çalışmaya başladık.
Hı hı. Ah, süper.
Yani arka planda. Tabii gün yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Bunun için ciddi bir emek sarf edecek bir ekibimiz de var. Sağ olsunlar. Bir de madem vakit dar, evlilikle alakalı konuya da cevap vermek istiyorum.
Lütfen.
Sosyal medyada işte kız tarafının istediği kriterler var dediniz ya, 500-600 bin lira gibi para.
O oradan çıkıyor rakam.
Aynen öyle.
Evet.
500 bin liralar, 600 bin liralar. Ama evlilikle alakalı da onun da sonunun karanlık olmadığını görüyorum. Çünkü gençler gençlerden korkuyor. Yani haz, hız, kariyer, üreme. Ondan sonra boşanma, nafaka.
Din nerede?
Din yok. Din devreye girdiği zaman, ahlak devreye girdiği zaman, o rahatlık ortadan kalktığı zaman biz kendimizi bulacağız.